Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza yine birinci mertebeden diferansiyel denklemlerle devam ediyoruz. İsterseniz yine küçük bir hatırlatma vereyim. Hatırlıyorsanız eğer biz öncelikle lineer diferansiyel denklemleri ve onların çözüm yöntemlerini öğrendik. Sonrasında değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklemleri öğrendik. Bir önceki videomuzda da eğer hatırlıyorsanız homojen tipte diferansiyel denklem tiplerini öğrendik ve onlar için çözüm yöntemlerini gördük. Bugün ise arkadaşlar başka bir yine birinci mertebeden ama başka bir tipte diferansiyel denklemlere geçiyoruz. Bugün tam diferansiyel denklem nedir? Formu yani neye benziyor bunu göreceğiz. Ve tam olması için şart ne? Bunları öğreneceğiz. Bu denklemlerin çözüm yöntemi nasıl oluyor? Bunları görmüş olacağız ve bununla ilgili bir sürü örnek yapacağız. <clears throat> Gelin isterseniz hemen başlayalım. Şimdi <clears throat> bakın bu denklem formunu hatırlıyorsunuz zaten. Homojen tipte dif denklemler için biz bu formu gördük. Şimdi bu arkadaşlar 2.5 formunun tam olması için şartımız m'nin y'ye göre kısmi türevinin n'nin x'e göre kısmi türevine eşit olması gerekiyor. Eğer bu şart sağlanıyor ise arkadaşlar biz bu denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. Tabii biz neyi varsayıyoruz? Bu denklemin homojen olmadığını varsayıyoruz. Çünkü eğer homojen tipte ise bir önceki videoda öğrendiğimiz yöntemi uygulayabiliriz. Ama eğer homojen de değilse bu sefer tam mı değil mi ona bakacağız. Tam olması için de şartımız m'nin y'ye göre kısmi türevinin n'nin x'e göre kısmi türevine eşit olması. Eğer bu sağlanıyor ise arkadaşlar biz bu denkleme yani 2.5 diferansiyel denklemine tam diferansiyel denklem diyoruz. Peki bunun çözümü nasıldır ya da nasıl çözeriz? Ona bakalım. Arkadaşlar öncelikle tabii gelin isterseniz şu haritaya bakalım. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin haritası ve burada birkaç tane eğri görüyorsunuz. Bu haritayı arkadaşlar genelde meteorolojide falan görürsünüz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu eğri boyunca sıcaklık 50, tabii onlar Fahrenheit ölçüler ama biz santigrat derece diyelim. Bu eğri boyunca sıcaklık 50 derece. Bu eğri boyunca sıcaklık 60 derece. Bu eğri de 70 derece ve devam ediyor böyle. Bu yine söylediğim gibi bu haritayı genelde meteorolojik web sitelerinde görebilirsiniz. Hava sıcaklığını gösteren bir harita. Peki diyelim ki arkadaşlar fxy eşittir. Yani gördüğünüz gibi bu eğri boyunca fxy eşittir 50 değil mi? Burada fxy eşittir 60. Fxy eşittir 70. Yani arkadaşlar diyelim ki fxy eşittir c olsun. Fxy kapalı fonksiyon. Yani x ve y için, yani y için çözemiyorsunuz kolay kolay. Kapalı fonksiyon.
Şimdi gelin isterseniz fx eşittir c ise arkadaşlar bu kapalı fonksiyonun her iki tarafının türevini alalım. Buranın ve buranın x'e göre türevini alalım. Şimdi kapalı fonksiyon olduğundan ve zincir kuralını kullanarak arkadaşlar ne elde ediyoruz? Biliyorsunuz f'imiz neye bağlı? X'e ve y'ye bağlı. Peki y'miz neye bağlı? X'e bağlı. Ben neyi bulmak istiyorum? Yani bu f'nin x'e göre türevini almak istiyorum, değil mi? Birinci yolumuz bu zincir kuralından. Yani bunun x'e göre türevi arkadaşlar delta f bölü delta x artı, şimdi artık buraya giriyorum. Delta f bölü delta y çarpı delta y bölü delta x eşittir 0 oluyor. Çünkü c'nin türevi 0 değil mi? Bakın burada görüyorsunuz zaten. Tabi y'miz tek değişkenli olduğu için delta yerine direkt d kullanabilirsiniz şurada. O hiçbir şekilde kuralı ihlal etmez zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı formülü elde ettik. Peki ben burada her iki tarafı dx ile çarparsam bunu elde ediyorum değil mi? Evet, bakın burada delta f bölü delta x'e m, delta f bölü delta y'ye n dersem bizim en başta gördüğümüz 2.5 formunu görmüş olduk. Yani eğer ben bu denklemi çözmek istiyorsam ne yapacağım? Geriye doğru gideceğim değil mi? Çünkü biz çözümden dif denklemi bulduk buraya gelerek. Şimdi eğer geriye doğru giderseniz dif denklemden çözüm bulmuş olacaksınız. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu dif denklemin çözümü bu şekilde fx eşittir c şeklinde olacak. Burada tabii ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi bu çok önemli. Delta f bölü delta x m'ye eşit. Bunu ileride kullanacağız. Delta f bölü delta y ise n'ye eşit. Evet. Tabii bunlar teorik anlatımlar. Bazılarınıza çok karmaşık gelebilir. Gelin isterseniz bunu bir örnek üzerinde gösterelim. Yine hatırlatmak isterim. Bir denklemin tam olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız bu şartı sağlayıp sağlamadığını göstermeniz gerekiyor. Yani m fonksiyonunu belirliyorsunuz, n fonksiyonunu belirliyorsunuz. Onun y'ye göre türevini alıp m'nin de x'e göre türevini alıp birbirine eşitliyorsunuz. Eğer eşitse tam fonksiyon oluyor. Değilse tam dif denklem oluyor. Değilse tam diferansiyel denklem olmuyor. Gelin şu örneğe bakalım. Çözüm diyelim. Tabii daha önceki örneklerde yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Öncelikle bu diferansiyel denklem lineer mi değil mi? Tabii ki lineer değil. Çünkü bilinmeyen fonksiyonun karesi var. Üzerinde bir kuvvet var. Dolayısıyla lineerlik için öğrendiğiniz integral çarpanı yöntemini uygulayamazsınız. Peki bu değişkenden ayrılabilir diferansiyel denklem mi? Bakalım. Ayırabilir misiniz kolay kolay? Şuradaki artı 1 bozuyor. Eğer artı 1 olmasaydı çok rahat bir şekilde bu çarpım halinde olurdu. Bu da çarpım halinde ayırabilirdiniz ama maalesef olmadığı için arkadaşlar Değişkenden ayıramıyorsunuz. Peki homojen tipte mi? Bakalım hemen. X'i lambda m neye eşit arkadaşlar? 2xy kare artı 1. N'miz neye eşit? 2x kare y. M'miz homojen mi değil mi? Gelin bakalım. Ne yapıyoruz? X'i lambda x ile y'yi de lambda y ile yer değiştirelim. 2 çarpı lambda x lambda y'nin karesi artı 1 eşittir. 2 lambda küp çarpı x y kare artı 1 oluyor. Siz ne yaparsanız yapın bu lambdayı dışarı çıkaramazsınız arkadaşlar. Yani şöyle bir şey elde edemezsiniz. Çünkü bu artı 1 her şeyi bozuyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar maalesef homojen tipte diferansiyel denklem de değil. Dolayısıyla bugünkü öğrendiğimiz yöntemi uygulamak zorundayız. Şimdi öncelikle tam mı değil mi? Öncelikle yapacağımız şey ne? Tam diferansiyel denklem mi? Bunun testini yapacağız. M fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Gelin isterseniz onu belirleyelim önce. Yine 2xy kare artı 1. N fonksiyonumuz neydi? O da dy'nin katsayısı değil mi? 2x kare y. Şartımız neydi? M'nin y'ye göre kısmi türevi n'nin x'e göre kısmi türevine eşit mi? Eğer eşitse bu dif denklem tam diferansiyel denklem oluyordu. Bakın m'nin y'ye göre kısmi türevi nasıl buluyorduk? İlk videomuzda bunu gösterdim ben. X'i sabit olarak düşünüyordunuz. Yani arkadaşlar bunun türevi sadece şunu alıyorsunuz. 4 xy artı 0 eşittir. Peki bunun x'e göre türevi ne? N'nin x'e göre türevi ne? Sadece şunu alıyorsunuz değil mi? Y çarpan olduğu için sabit olarak kalıyor. Y'yi hatta yazalım. Y çarpı 2x karenin türevi ne? 4x. Bakın sol taraf ve sağ taraf birbirine eşit. Dolayısıyla arkadaşlar bu diferansiyel denklem, soru işaretini kaldırıyoruz, tam diferansiyel denklemdir. Ve artık onun için öğrendiğimiz yöntem uygulayacağız. Peki yöntem nasıl çalışıyor? Şurada hatırlıyorsanız ne demiştik? Delta f bölü delta x m'ye eşit. Delta f bölü delta y n'ye eşit. Çözüm ne şekilde olacak? Hatırlıyorsanız eğer fxy eşittir c şeklinde değil mi? Bizim f'yi bulmamız lazım. Gelin bulalım. Evet, ne biliyorduk? Delta f bölü delta x eşittir mxy'ye ve şöyle ayırayım sayfayı. Delta f bölü delta y de nxy'ye eşit. Yani arkadaşlar bu 2x y kare artı 1'e, burası da 2x kare y'ye eşit. Tamam. <clears throat> Peki.
Ben nasıl bulacağım burada? Burada arkadaşlar yapmanız gereken bu denklemlerden birini kullanmak. İsterseniz bunu kullanacaksınız, isterseniz bunu kullanacaksınız. Gelin şunu kullanalım. Ben her zaman delta f bölü delta x'i kullanıyorum genelde. Arkadaşlar delta f bölü delta x eşittir 2x y kare artı 1 ise ne yapıyoruz? Her iki tarafın integralini alıyoruz. F x y neye eşit? Eşittir. Tabi x'e göre integral değil mi? Unutmayın. Şuraya dx koyalım. Ya da delta x ile çarpabilirsiniz her iki tarafı. X'e göre integral olduğu için y sabit. Dolayısıyla arkadaşlar y kare çarpı 2x'in integrali ne? X kare bölü 2. İkiler birbirini götürür. Yani 2 x kare bölü 2 artı 1'in x'e göre integrali ne arkadaşlar? X'tir. Artı integral sabiti. Peki f'imiz bizim x'e ve y'ye bağlı değil mi? İntegral sabitimiz arkadaşlar x'e bağlı değil, y'ye bağlı başka bir fonksiyon olacak. Cy. Hatta c'ler karışmasın isterseniz. C1y diyeyim. Tamam. Evet. Bakın fxy'yi bulduk. Peki işimiz bitti mi? Hayır, tabii ki de işimiz bitmedi. Çünkü bu bilinmeyen fonksiyonu bulmak zorundasınız arkadaşlar. Bunun bulunması lazım. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Bunu bulmak için işte bunu kullanacaksınız. Eğer f'i artık biliyorsanız şunu kullanarak f'yi bulduk ya. Artık bunu kullanarak da c1y'yi bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Arkadaşlar f'yi biliyorsanız eğer delta f bölü delta y neye eşit? Şurada. Burada. Gelin türevini alalım. Ne yapıyorduk? X kare bu sefer sabit gibi düşünüyoruz değil mi? İkiler birbirini götürür bu arada. X kare çarpı 2y. X'in y'ye göre türevi ne? 0. Peki c1y'nin y'ye göre türevi ne? Bilinmeyen fonksiyon c1y'nin türevi eşit. Neye eşit arkadaşlar? 2x kare y'ye eşit değil mi? Aa, bunlar birbirini götürdü. Dolayısıyla c1y'nin türevi neye eşit? 0'a eşit. Peki her iki tarafın integralini alırsanız ya da isterseniz şöyle yapın. Fark etmez ama hani d bölü d'ye c1 yazın. Bir fonksiyon ya. C1y yazın. Eşittir 0. Dy ile çarparsınız. Bu ne olur? D c1y olur. Eşittir 0. İntegralini aldığınızda bunlar birbirini götürür. C1y fonksiyonunuz arkadaşlar başka bir sabit olur C2 şeklinde.
Evet. O zaman bizim f'miz ne arkadaşlar? Gelin yazalım. F çözümümüz ne halindeydi? Fxy eşittir c şeklinde değil mi? Bakalım fxy'miz neye eşit? Şurada vermiştik. Bakın dikdörtgen içine aldık. Nedir? X kare y kare artı x artı c1y. C1y neye eşit? Artı c2 olsun. Peki neye eşit? Herhangi bir c sabitine. Arkadaşlar c2 sabit, c sabit. Gelin isterseniz şunu şöyle yazalım. X kare y kare artı x. Bunu bu tarafa atarsak c eksi c2 olur ya. Ona da bir c3 diyelim. İşte sizin dif denkleminizin çözümü. Burada şey sorabilirsiniz. Hatırlıyorsanız eğer bunu kullanarak arkadaşlar f'yi bulduk ya. Şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Bunu kullanarak f'yi bulursunuz. Sonra x'e göre türevini alıp buna eşitlersiniz ve c1x'i bulursunuz bu sefer. Ve aynı sonucu elde edersiniz. Gördüğünüz gibi bu sizin denkleminizin çözümü arkadaşlar. Burada tabii C3 olduğu gibi bırakıyorsunuz. Çünkü denkleminiz başlangıç değer problemi değil. Yani başlangıç koşulu verilmemiş. Dolayısıyla arkadaşlar sizin genel çözümünüz böyle bir şey oluyor. Yani burada x, y için çözmeye çalışmayın. Gerek yok. Direkt öylece bırakabilirsiniz. Bu arada bazılarınız mesela direkt şey yapabilir. Yani görebilir sonucu. Yani nasıl bir f bulacaksınız burada? Fxy bulacaksınız. Öyle bir f bulacaksınız ki arkadaşlar x'e göre türev aldığınızda m'yi verecek. Y'ye göre türev aldığınızda n'yi verecek. Ve şu fonksiyonu deneyin. Eminim m'yi ve n'yi çok kolay bir şekilde verecektir. Bazılarınız tahmini de yapabilirsiniz ama tabii sınavlarda hiçbir zaman tahmin kullandırmıyoruz. Dolayısıyla bu yöntemi adım adım uygulamak zorundasınız. İsterseniz gelin bir örnek daha yapalım. Çünkü az gelmiş olabilir. Bu başlangıç değer problemi değil arkadaşlar. Başlangıç değer problemi olan bir problem burada var aslında. Bunu yapabiliriz. Ya da bunu yapabiliriz. Gelin isterseniz şunu yapalım. Sonunda da C'yi bulalım hep beraber o sabiti. Şimdi çözüm. Evet. Arkadaşlar <clears throat> öncelikle bu lineer diferansiyel denklem mi? Değil tabii ki de çünkü y kare var. Peki ayrılabilir dif denklemi mi? Hayır. Çünkü burada artı 1 olduğu için bu her şeyi bozuyor. Çarpım durumunda değil tamamen sadece şurası.
Ayıramazsınız da. Peki bu homojen mi? Yine homojen değil. Çünkü M'de arkadaşlar bakın MXY'niz şu. Yazalım isterseniz. MXY eşittir 3x kare y artı 1 bölü y. NXY ise hatta şuraya yazalım mı şöyle? NXY eksi x bölü y kare. Yani belki şunda sıkıntı olmayabilir ama burada artı 1 olduğundan arkadaşlar bu lambdayı dışarı alamazsınız. Dolayısıyla bir önceki örnekte olduğu gibi, dolayısıyla hatta deneyin isterseniz, hemen sileceğim ben. 3 lambda x'in karesi lambda y artı 1 bölü lambda y. Bakın 3 lambda küp x kare y artı 1 bölü lambda y. Bu asla şey eşit değildir. Lambda çarpı lambda 3 küp ya da lambda kare çarpı m eşit değildir arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla bu homojen tipte de değil. Tek çaremiz şimdi öğrendiğimiz bu tam dif denklem mi değil mi, bunlara bakacağız. Gelin isterseniz bir test edelim hemen. M'nin y'ye göre türevi. Bu arada bunu böyle yazabilir miyim ben? 3x kare artı 1 bölü y şeklinde yazabilirim. Bunu da arkadaşlar ya dokunmayalım ona. Öyle kalsın. Evet. Peki M'nin şöyle yapacağım. Y'ye göre türevi eşittir N'nin x'e göre türevi, doğru mu bakalım? Soru işareti koyacağız. Yani tam mı değil mi? Evet. M'nin y'ye göre türevi ne? 3x kare sıfırdır. 1 bölü y'nin y'ye göre türevi eksi 1 bölü y karedir. Peki n'nin x'e göre türevi ne? N'nin x'e göre türevi arkadaşlar. Ops, pardon. X'in x'e göre türevi 1'dir. Eksi 1 bölü y kareye bir şey yapmıyorsunuz. Çünkü sabit gibi davranıyorsunuz. Aa, bunlar birbirine eşit değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük bir şeyle cebirsel işlemle bunu daha kolay hale getirdik. Dolayısıyla delta n bölü delta y'nin delta n bölü delta x'e eşit olduğunu gördük. Bu da bize tam diferansiyel denklemi veriyor. Peki ne yapacağız şimdi bundan sonra? Denklemimizi yani çözümümüzü bulacağız. Çözümümüz ne şeklinde de her zaman? Gelin şuraya yazalım. F x y eşittir c şeklindeydi. Tamam. Evet. <clears throat> C bir sabit. Keyfi sabit. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Delta f bölü delta x eşittir m, yani 3x kare artı 1 bölü y. Şunu ortadan ikiye ayırıyorum. Delta f bölü delta y de n'ye eşit. Yani eksi x bölü y kareye eşit. İsterseniz bunu kullanırsınız. İsterseniz bunu kullanırsınız f'yi bulmak için. Tamamen size kalmış. Ben her zaman genelde bunu kullanıyorum. Her iki tarafı integrallerseniz x'e göre, çünkü gelin isterseniz şöyle yapalım mı? Şunu da sileyim.
Arkadaşlar her iki tarafı delta x ile çarparsanız integralliyorsunuz. Bunlar birbirini götürüyor türev olduğu için. Fxy neye eşit? X'e göre türev x küp. Çünkü x küp bölü 3, 3'ler birbirini götürecektir. Artı 1 bölü y çarpı x artı y'ye bağlı bir fonksiyon. X'e bağlı olamaz. Y'ye bağlı olmak zorunda. Çünkü f arkadaşlar burada birden fazla değişkeni var. X'e ve y'ye bağlı. O yüzden dikkat edeceksiniz. <clears throat> Evet, f'i bulduk. Aslında bizim çözümümüz bu arkadaşlar. Ama maalesef burada bilinmeyen fonksiyon olduğu için bunu bulmak zorundasınız. Peki artık bunu kullandık. Bunu bir daha kullanamayız. Ne yapacağız? Bunu kullanarak C1y'yi bulacağız. Ben f'yi biliyorsam eğer f'nin y'ye göre türevini de biliyorum. Neye eşit? F'nin y'ye göre türevi burada sıfırdır. Bunun y'ye göre türevi neye eşit arkadaşlar? X bölü eksi x bölü y kare değil mi? Çünkü 1 bölü y'nin türevi neye eşit? Y'ye göre eksi 1 bölü y kare. X eksi x bölü y kare artı c1y'nin y'ye göre türevi bilmiyorum. Bilinmeyen fonksiyon. Bu neye eşit arkadaşlar? Buna eşit. Eksi x bölü y kare. Bunlar birbirini götürdü. Yine c1y'nin türevi eşittir 0 oldu değil mi? Dolayısıyla c1y eşittir başka bir sabit olsun c2. Arkadaşlar sizin o zaman fxy'niz neye eşit? Bakalım. X küp artı x bölü y artı c2 eşittir c şeklinde olacaktı değil mi? Ama biz bunu böyle bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? X küp artı x bölü y eşittir c eksi c2 yerine bir c3 diyelim. Koyduk. Bu sizin çözümünüz, genel çözümünüz. Burada x için uğraşırsınız isterseniz. X'i yalnız bırakırsınız falan ama hiç gerek yok. Niye biliyor musunuz? Gelin y2'nin 1 olduğunu biliyoruz değil mi? Arkadaşlar aslında denkleminiz şu sizin. X küp artı x bölü yx eşittir c sizin genel çözümünüz. Gelin ben bir boş sayfa açayım. Peki x eşittir 2 olduğunda y'miz neye eşit bakalım. 2'nin kübü artı 2 bölü y2 eşittir c ise 2'nin kübü 8 artı 2 y2 neye eşit? Burada verilmiş değil mi? 1'e eşit gördüğünüz gibi. 1 eşittir c ise arkadaşlar eğer yanlış yapmadıysak c'miz 10. Yani sizin çözümünüz x küp artı x bölü y eşittir 10. Ya da y'yi bir şekilde çözmeye çalışırsınız ama hiç gerek yok. Bunu böylece kapalı fonksiyon halinde bırakabilirsiniz. Bu sizin arkadaşlar çözümünüz ya da şunu şöyle yazabilirsiniz isterseniz. İşte x bölü y eşittir 10 eksi x küp, değil mi? Y eşittir x bölü 10 eksi x küp gibi yazabilirsiniz ama hiç gerek yok. Direkt böyle yazın ve genel çözümü, pardon, çözümü bulmuş olalım bu başlangıç değer problemi için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey tam mı değil mi ona karar veriyorsunuz. Eğer tamsa bu adımları kullanarak bu diferansiyel denklemi çözüyorsunuz. Bir önceki işte slaytta söylediğim gibi bunu kullanırsanız f'yi bulup bunu kullanarak c1x'i bulabiliyorsunuz. Ya da direkt bunu kullanırsınız, bunu bulursunuz. Sonra bunu kullanarak da c1y'yi bulursunuz bu adımlarla. Ve çözümü ya da genel çözümü direkt yazarsınız. Başlangıç değer problemi ise sakın fx eşittir c şeklinde bırakmayın. Bu c'yi bulmak zorundasınız. Eğer başlangıç değer problemi değilse bir önceki videoda bir önceki problemde olduğu gibi fx y eşittir c şeklinde bırakabilirsiniz böyle gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar burada bitiriyorum. Bunu da size ödev veriyorum. Güzel bir alıştırma olacaktır sizin için. Sorunuz varsa yorumlar kısmına yazın. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.